Birlikte yağlama yapacağız. İlk olarak hamuru için malzemelerimizi söylüyorum. Bir bardak dolusu un var. Diğer bardağımın da çeyreği dolu. Yani toplamda yüz elli gram un yapıyor. Bir Türk kahvesi fincanıyla süt var. O kahve, aynı kahve fincanının yarısı kadar da suyum var. Su da süt de ılık, hatta biraz sıcağa yakın durumda. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, birer tatlı kaşığı şeker, tuz ve kuru maya kullanacağım. Öncelikle unu, tüm unumuzu kaba alıyorum. Ve ortasını biraz açtıktan sonra diğer malzemelerimi ortasına ekliyorum. Sütü, ılık olacak bunlar. Suyumuzu, yağı, tuz, şeker ve mayayı ekliyorum. Ve ilk başta spatula ile biraz toparladıktan sonra elimde yoğurmaya başlayacağım. Tabii mayalı bir hamur olduğu için de daha sonra dinlendireceğiz. Hamurumuzun kıvamı çok güzel şu an. Şöyle de göstereyim. Böyle bastığınızda ne aşırı yumuşak ne aşırı sert böyle bir hamurumuz var. Ben iki kişilik yapacağım için miktarı az tuttum. Siz kişi sayısına göre bu miktarları artırabilirsiniz. Şimdi mayalı bir hamur. O yüzden bunun üstüne bir streç film kaplayacağız ve bir saat kadar bekleteceğiz. Mayalanan hamurun üzerini açıyorum. Şimdi tezgaha biraz un serpeceğim ve bunu bezelerine ayıracağım. Hamuru tezgaha alıp düzleştirdim. Bu şekilde birazcık yuvarladım. Şimdi altı tane parçaya ayırıyorum ben. altı tane lavaş çıkartacağım. Şimdi bunları tavamın, elimdeki tavamın büyüklüğü kadar açacağım. Bezeyi merdane ile böyle genişlettikten sonra hepsinin aynı boyutta olabilmesi için istediğiniz bir tabak büyüklüğünde üzerine koyup kesebilirsiniz. Ben tatlı tabağa kadar yapıyorum. Kat sayısını biraz daha artıracağım. İsterseniz daha büyük bir tabakla da daha büyük açarak kesebilirsiniz. Şimdi bu yuvarlak parçaları da kızdırdığımız tavaya atarak lavaşlarımızı hazırlıyoruz. Ama tavaya kesinlikle yağ koymuyorum. Bunların sadece tavada arkalı önlü pişmesini sağlıyorum. Tavaya koyduğumuz lavaşlarımızın bir tarafı kabardı. Böyle tamamen bu şekilde şişiyor gördüğünüz gibi. İki tarafı da hafif piştiğinde alıyoruz ve bir sofra bezi içerisinde bekletin, yoksa çok çabuk kuruyor. Bunların hepsini bu şekilde pişirmeyi bitirdikten sonra kıymalı harcımızı da hazırlamaya başlayacağız. Ben bu ölçülerle dokuz adet lavaş elde ettim. Aslında altı bezeye ayırmıştım ama ben biraz daha küçük boyutlarda yapıp katını artırdım. Siz de boyutunu istediğiniz gibi ayarlayarak kat sayısını değiştirebilirsiniz. dokuz adet lavaş çıkarttım ve bunu kesinlikle üstünü bir bezle kapatarak bekletiyorum. Şimdi kıymalı harcı yapacağız.
Kıymalı harcımız için bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını e, soğanla kavuracağım. Burada da iki küçük boy soğanım var. Siz bir büyük boy da kullanabilirsiniz. Bir tane kapya biber, iki tane yeşil biberi de rondodan geçirdim. yüz elli gram kıyma ve toplamda bir yemek kaşığı olacak şekilde domates ve biber salçası karışımı var. Bir su bardağı kadar domates sosu kullanacağım. Bunu yazdan yaptığımız soslardan, konservelerden kullanabilirsiniz. Değilse normal domatesleri de rondodan geçirerek suyunu kullanabilirsiniz. Baharat karışımı olarak da burada kajun baharat, kırmızı toz biber ve pul biber, biberiye, sarımsak tozu, soğan tozu ve tuz var. Ben bu karışımı genelde et yemeklerinde kullanıyorum. Bundan ben iki tatlı kaşığı kadar ekledim. Önce onları bir kavanozda karıştırıyorum. Kullanacağım zaman ne kadar istersem buraya alıyorum. Miktarlarını siz belirleyebilirsiniz. Biberiye, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, tuz, sarımsak tozu, soğan tozu, bunlar etlere çok yakışıyor. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. İlk olarak soğanı kavurarak başlıyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağında soğanlarımı kavurdum. Şimdi üzerine biberleri de ilave ediyorum. iki üç dakika bunlarla da kavurduktan sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Kavrulan sebzelerimin üzerine kıymayı ilave ediyorum. Baharat karışımını da ilave ediyorum. Salça ve son olarak domates sosumuz kaldı ama domates sosunu dökmeden önce bunları da yine kendi içinde biraz kavuruyorum. Domates sosunu atmadan önce dört beş yemek kaşığı kadar daha zeytinyağı gezdiriyorum. beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Çünkü bu hem sıvı bir harç olmalı hem de tabii ki yağlı oluyor. Şimdi domates sosunu da ilave ediyorum. Ve bu şekliyle pişmeye bırakıyorum. Bu böyle katı bir harç olmayacak, sulu olacak. Eğer domates sosumuz yeterli kalmazsa su ilavesi de yapacağız. Lavaşlarımızı şöyle katlayarak uçlarını kıymalı harca batırıyorum ki böyle kenarları rahatça ıslansın. Her bir katta bunu yapacağım. Ve şimdi ortasına da kıymalı harcı iyice yedireceğim. Kıymalı harcı üzerine yedirdim. Şimdi yine ikinci lavaşı da aynı şekilde kenarlarını ıslatarak tekrar üstüne kıymalı harcı yapıyorum. Bütün katlar bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz.
dokuz katı bu şekilde tamamladım ve ortadan ikiye böldüm ben. Siz isterseniz dörde de bölebilirsiniz. Şimdi üzerine de sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. Az miktarda döküyorum. Katları yedikçe aralarına tekrardan sarımsaklı yoğurt bu şekilde gezdirerek yiyebilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde ilk sırasına döküyorum. Yağlamamız servise hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Sıcacık, hamuruyla, kıymasıyla, sarımsaklı yoğurduyla harika bir lezzet. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.